Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elektrostatik konusuna e, geçiyoruz. E, bugün elektrostatik konusunda yüklerin temel özelliklerini ve elektriklenme çeşitlerini öğreneceğiz. Öncelikli olarak konumuzun başlığından yola çıkarak elektrik yüklerinin ne olduğunu anlatalım. Elektrik yükleri tabii ki kaynağı atom, e, atomu oluşturan parçacıklar. E, bunlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Elektronken bunlardan biri de proton oluyorlar. Elektronsa eğer biz bunun negatif yüklü olduğunu, protonsa eğer onun da pozitif yüklü olduğunu biliyor, hatırlıyor olmamız gerekiyor. Doğada bulunan en küçük e, yük bir elektron yükü olduğunu inanılıyor. Bu yüke de biz birim yükü olarak adlandırıyoruz. Hatta diğer arkadaşlarımız elementer yük diye de söyleyebilirler. Elementer yükle de birim yük dediğimiz zaman elektrondan bahsettiğimizi bilelim. Yükün birimi de Coulomb'tur. Bir elektronun yükü de bir elektron yükü de bir E şeklinde verilmektedir. Bir elektronda bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuzluk bir Coulombsal yüke eşittir. Şimdi bu anlatılan küçük tanımdan hemen bir soru çıkaralım. Sorumuzu okuyalım beraberce. Pozitif yüklü cisimlerde yalnızca proton mu vardır, elektron mu vardır diye isterseniz bir bakalım. Konumuzda değinmiş olalım. Eğer siz bir cisme elektrikle yüklüdür diyorsanız ve bunun da yükünün artı olduğuna inanıyorsanız, evet, içinde artılar vardır. Ama arkadaşlar içindeki artıların var olması hiç eksi yoktur anlamına gelmez. Aslında durum şöyledir. İçinde artıların sayısı eksilerin sayısından fazladır demek. Eğer siz bir nesneye eksi yüklüdür derseniz bu içinde sadece eksilerin olduğu anlamına gelmez. İçinde eksilerin sayısı artıların sayısından fazladır anlamına gelir. Eğer siz bir nesneye nötr derseniz, nötr, içindeki artıların sayısı ile içindeki eksilerin sayısının birbirine eşit olduğundan bahsedersiniz.
Tekrarlayalım. Artıdır. Sadece artı vardır. Eksidir. Sadece eksi vardır diyemezsiniz. Hemen sorumuzu okuyalım. Pozitif yüklü cisimler, yani artı yüklü bir cisim, yalnızca proton vardır, elektron yoktur diyemezsiniz. Negatif yüklü cisimlerde de aynı şekilde sadece negatif vardır, proton vardır, yoktur diyemezsiniz. Negatif yüklü cisimlerde elektron sayısı proton sayısından fazladır. Negatif yüklü cisimlerde elektron sayısı proton sayısından fazladır kabul etmemiz lazım. Nötr cisimlerde yalnızca nötron vardır. Hayır. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Artıların sayısı eksilerin sayısına eşittir diyeceğiz. Ee, şurada bir küçük ekstra bir bilgilendirme var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Önemli buluyorum çünkü. Bir şeye biz neden iletken deriz? Eğer iletkense yük akışı olur. Yani elektronlar gider gelir. Eğer yük akışı yoksa, elektronlar gidip gelmezse, elektronların hareketine engel olursanız. Bakın protonlar demiyorum çocuklar. Hep elektron diyorum. Çünkü protonlar, yani artı yükler hareket etmez kabul edilir. Onu da isterseniz ekstra bir not olarak yazalım. Ne diyelim? Atom içerisinde protonlar hareket etmez arkadaşlar. Proton hareket etmez. Çok işinize yarayacak bu bilgi ilerleyen zamanlarda unutmayın. Bir, iletken tanımını hatırlayalım, yalıtkan tanımını hatırlayalım. Hareketli parçacıklar elektronlardır. Cismin elektrik yükü değişirken elektron sayısı değişir. Asla ama asla proton sayısı değişmez. Yalıtkan cisimlerde elektrikle yüklendiğinde yük fazlalığı yüklenme yapılan bölgede kalırken iletken cisimde yük fazlalığı dış yüzeyde olur. Yük fazlalığı da dış yüzeyde olması ekstra bir bilgi verdi, bizlerle paylaştı. Peki. Okuyalım sorumuzu. İki numaraya gelelim. Yük fazlalığı tüm yüzeye homojen dağılır. Hayır. Ne dedik? Ki cisim elektron verdiği için pozitif yüklenmiştir. Doğru arkadaşlar. Hiçbir zaman proton aldığı için pozitif olmaz. Elektronlarını verir, geriye bir avuç proton kalır. İşte kaldığı için pozitif olur. Cisim üzerinde proton sayısı elektron sayısından fazladır. Cisim üzerinde proton sayısı elektron sayısından fazladır. Cisim üzerinde proton sayısı e, tabi pozitifse eğer bu cisim fazladır, doğrudur. Hemen bir e, bilgilendirme daha yapalım arkadaşlar sizlerle. Konumuz için önemli.
Sayfamızı açalım. Efendim siz bir artı yüklü parçacık düşünün. Yanı başına da hemen eksi yüklü bir parçacık koyduğunuz zaman bu parçacıklar birbirlerini ne yapacaklardır? Çekeceklerdir. Biz de şöyle söylüyoruz. Zıt yüklü parçacıklar birbirini çeker diyoruz. Zıt yüklü parçacıklar ne yaparmış? Birbirini çekermiş. Eğer biri artı, diğeri de artı olsa idi, şimdi ne olacaktı arkadaşlar? Bunlar birbirlerini iteceklerdi. Eğer biri artı, düzeltiyorum, biri eksi, diğeri de eksi ise yine bunlar ne yapacaktı birbirlerini? İteceklerdi. Biri eksi, diğeri de eksi ise bunlar yine birbirlerini ne yapacaklardı? İteceklerdi. Şimdi bak çok önemli bilgi. Çünkü elektrostatik kuvvet diye bir konu başlığınız var. Oradayken çok işinize yarayacak. Hocam peki bir artımız var. Bir tane de nötrümüz var. Nötr. Bu ne olacak? Arkadaşlar artı nötrü çekecek, nötr de artıyı çekecek. Hocam bir tane eksimiz var. Bir tane de nötrümüz var. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar eksi nötrü çekecek, nötr de eksiyi çekecek. İlla ki bu iş gerçekleşecek. İlla ki bu olacak. Bunu da lütfen unutmayalım. Yani eksi ile eksi ne yapacak birbirini? İtecek. Ee, bunu da belki değinmemiş olabilirim diye yazıyorum bir kere daha. Burada yapılan dif kök bilgide de bu verilmiştir arkadaşlar. Hemen üç numaralı örneğimizi sizlerle paylaşalım. üç numaralı örnekte görmüş olduğunuz gibi şu cisim L'ye yaklaşmış. Demek ki L cismi şu K cismini kendine doğru yaklaştırabilmiş. Neden böyle olabilir? Eğer K artı olsaydı L eksi olduğu için. Bir doğru. Başka bir ihtimalimiz var mı diye bakalım. K artı olsaydı L nötr. Bunu da kabul ediyorum değil mi arkadaşlar? Az evvel vermiş olduğum örneğe göre. Üçüncü seçeneğe de bakalım. K nötr, L eksi. Evet arkadaşlar. Çünkü eksi nötr çekecektir. Dolayısıyla her üçünde doğru olduğunu kabul ediyorum. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yalıtkan bir zemin üzerinde K L'yi çekmiş. K cismine artı dersem L cismine ne demek zorundayım? Ya eksi demek zorundayım ya da nötr demek zorundayım.
Peki arkadaşlar L eksi olsaydı M ne olurdu? Eksi olurdu. Peki arkadaşlar L nötr olsaydı M herhangi bir yükü ne olurdu diye sorarsam, değil mi? İşte buna cevap veremem. Demek ki L'nin yükü ne olmalıymış? Eksi olmalıymış. Ki L eksiyken de M ne olsun? Eksi olsun. O zaman şimdi bakalım. K, M'yi zıt yüklü olduğu için çekecektir. Biri ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Peki K cismi M cismini iter mi? Hayır. Biri kabul edersek ikiyi kabul etmeyeceğiz. K cismi ile M cismi arasında etkileşim olmaz diyor. Bunu da kabul etmiyoruz. Doğru cevabımız bir olarak veriyoruz. Şimdi yeni bir başlığa geçelim ve elektriklenme çeşitlerini anlatalım sizlerle arkadaşlar. Üç tane elektriklenme çeşidi var. Bunlardan bir tanesi sürtünme ile. Arkadaşlar sürtünme ile elektriklenme çeşitlerinde bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi bu sürtünen cisimlerde elektron alma ve elektron verme ile alakalı problemin olmaması lazım. Bu bir. İkincisi, genelde bu tür işlemler için kullanılan iki tane nesnemiz vardır. İki tane kitimiz var. Bu kitlerden bir tanesi şöyle yapalım. Ebonit yani plastik. Bir tane plastik çubuğumuz var. Sonra da bir tane yanına ne koyalım? Yün, kumaş. Eğer siz plastik çubuğu yün kumaşa sürterseniz, şöyle alıp böyle güzelce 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 sürterseniz, plastiğinizin üzerinde eksiler, yün nesnenin, yün kumaşın üzerinizde de üzerinde de artılar olur. Arkadaşlar ikinci kitle şudur. Bir cam, diğeri de ipek kumaştır. Eğer camla ipek kumaşı birbirine sürterseniz cam artı, ipek kumaş ne olmak zorunda olacaktır? Eksi olacaktır. Yani birbirine sürtünen iki cisim birbiriyle zıt yükle yüklenecektir. Bu bir. Arkadaşlar birinci kuralı söyleyeyim. Zıt.
İkincisi, plastikte on tane mi eksi var? O zaman yünde de on tane artı olacak. Yani camda beş tane mi artı var? O zaman ipekte de beş tane ne olacak? Eşit olacak. Yani yükler eşit olacak. Arkadaşlar üçüncü bir şey daha söyleyelim. Siz burada plastiği yükledikten sonra plastikteki elektronların hareket etmesini beklemeyin. Çünkü plastik yalıtkandır. Üzerinden akımların, elektronların geçmesini, yürümesini engeller. Yine aynı şekilde cam yalıtkandır. Üzerindeki artılar zaten hareket etmez de içerisindeki, üzerindeki yüklerin hareket etmesini engeller. O yüzden verilen sorularda yalıtkan mı sürtünmüş, sürtünmemiş mi sorularına dikkat etmeniz gerekir. Hemen bir soruyla devam edelim. Burayı anladığımızı ben tahmin ederek söylüyorum arkadaşlar. A beş numaralı sorumuza gelelim. beş numaralı soruda da diyor ki e, şekildeki gibi nötr bir cam çubuk, nötr bir ipek kumaşı sürtüldüğünde cam eğer artı ile yükleniyorsa ipek neyle yüklenecektir? Eksi ile yüklenecektir. Bu kesin doğrulardan biridir. Peki çocuklar, cam çubuğa artı mı geçer? Hayır. Nedir? Cam çubuktaki eksiler ipeğe geçer. Ki yanlıştır. Cam çubuk ile ipek kumaşın elektrik yüklerinin miktarları eşit midir? Eşittir. Ne dedik? Bu adam eğer beş tane ise, beş tane artısı varsa diğerinde beş tanesi olacaktır. Eksisi olacaktır dedik. Şimdi ikinci bir elektriklenme çeşidi olan etki ile elektriklenmeye gelelim. Varsayalım ki bizim parçamız nötr arkadaşlar. Eğer nötr iseniz içindeki, içinizdeki artıların sayısı ile eksilerin sayısı ne olması gerekirdi? Eşit olması gerekir. Ben de öyle yapacağım. bir, iki, üç, dört tane artı yazacağım. Karşılığında da dört tane eksi yazacağım. bir, iki, üç, dört. Ve şuraya bir yüklü cisim yaklaştıracağım. Bu yüklü cismin de yük işaretinin artı olduğuna inanıyorum. Artılar kendine kimi çekecektir? Eksileri çekecektir. O zaman yapıda bulunan eksiler yavaş yavaş kime doğru yaklaşacaktır? Buraya doğru yaklaşacaktır.
Şimdi buradaki eksiler nereye geldi arkadaşlar? Şuraya geldi değil mi? E, buradaki eksiler gitti. Şimdi daire içerisine aldığım bölgeye bakın. Arkadaşlar şimdi bu bölgede kimlerin sayısı daha fazla? Artıların değil mi? Peki bu bölgede sağ tarafta kimlerin sayısı daha fazla? Eksiler değil mi? O zaman cismimiz şöyle bir şey oldu. Siz artı yaklaştırdığınızda sanki sağ tarafta eksilerin sayısı, sol tarafta da artıların sayısı fazla gibi göründü. Ve cismi hiç dokunmadan uzaktan etki ile, ne ile? Etki ile yüklemiş olduğum sol tarafını artıyla sağ tarafını da eksiyle. Biz buna etkili elektriklenme adını veriyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Diyelim ki mesela bir örnekte şurada görmüş olduğunuz artı yüklü bir cisim var ve L, M, N de nötr arkadaşlar. Bu üçünün de ne olduğunu söylemiş, nötr. Yani içindeki artı sayısı ile eksi sayısının nelerin eşit olması gerekiyor. Ne dedik bir önceki örnekte? İçinde bulunan eksiler yavaş yavaş ne tarafa doğru taşıyacak kendisini? Artılara doğru yaklaştıracak. Diğer tarafta kimler kalacak? Diğer tarafta da artılar yalnız kalacak. Peki orta tarafta ne oluyordu? Orta tarafta da yük işaretleri birbirine eşit olduğu için burası da ne olacak? Nötr olacak. O zaman L'nin yük işareti eksi, M'nin yük işareti nötr ama N'nin yük işareti ne olacaktır arkadaşlar? Pozitif olacaktır. Şeklinde bir ifademiz önemli. Bir sorumuz daha var. Onu da çözelim. yedi numaralı örneğimizi. Hocam bu soruda da ne olacaktı? Hatırlayalım. Buraya kimleri toplayacağız? Eksileri. Buraya kimleri toplayacağız? Artıları. L'de ne oldu? Eksi. Özür dilerim. K'de ne oldu? Eksi. L'de ne oldu? Artı. Da arkadaşlar, eğer L'de iki tane artı varsa K'da kaç tane eksi olması lazım? Bunu sakın unutmayın kızlar. Sağ tarafta ne kadar artınız varsa sol tarafta da o kadar eksiniz olur. Sağ tarafta iki tane artınız varsa sol tarafta iki tane eksiniz olur. Çünkü şuradan buradan kopan eksiler buraya geldi. Her biri bir artıyı yalnız bıraktı. Bir eksi buraya gelince bir artı burada yalnız kaldı.
Dolayısıyla K'da ne kadar eksi varsa L'de o kadar artı olması gerekir diyoruz. Son olarak arkadaşlar konumuz başlıklarından bir tanesi de dokunmayla elektriklenme. Dokunmayla elektriklenme konusunu bir sonraki dersimize bırakıyorum. Şimdi lütfen sizler e, evinizdeyken iki numaralı testi ve bir numaralı testi çözün. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki derse kadar hoşça kalın.